Noun clause'ları göreceğiz. Noun clause'lar isim cümlecikleri. Yan yana geldiklerinde çok işinize yarayan şeyler. Bazı kalıplar diyeyim hatta. Ee, şu ana kadar size İngilizce'de öğrettiğim e, işte yüz video izlediyseniz bunlar içerisinde en önemli iki üç videodan birisi ve basit, içiniz rahat olsun ve çok kullanacaksınız. Yani gerçekten çok kullanacaksınız. Kendinizi ifade etmek, fikrinizi söylemek, bir şeyi kabul etmek, bir şeye itiraz etmek veya bir şeyi anladığınızı ifade etmek için, soru sormak için bile çok işinize yarayacak. Ama İngilizce'de normal diyelim ki üç yüz beş yüz kelimeyle dönecek hayatınız. Şu ekranda gördüğünüz yirmi küsür kelimeyi öğrenmeniz gerekiyor. Yani, e, öğrenmek mi diyeyim, kabullenmek mi, beyninize sokmak mı ne diyeyim bilmiyorum ama bunlar bilinecek. Bilinecek ki bir sonraki sayfada sizden neden bahsettiğimi anlayabilin, kendinizi ifade edebilin. Dolayısıyla bu yirmi tane, yirmi küsür taneyi atın hafızaya, görüşelim bir sonraki bir slaytta. Geçtik. Nesne görevinde that clause kullanımı. Şimdi diyeceksiniz ki o ne diyor? Sakin, hiçbir şey yok. Göstereyim. Mesela iki cümleyi birleştireceğim. Bundan sonra yapmayacağım. Relative clause'daki gibi ekranda sürekli bunlar bulunmayacak. Çünkü saçma oluyor. Ebru says. Ebru says. Ebru der ki she speaks four languages. O dört dil konuşuyormuş. Bunu Ebru says that she speaks four languages. Ebru dört dil konuştuğunu söylüyor. Kendisinin dört dil konuştuğunu söylemiş. That kullanıyoruz. I believe that she is right. Bakın bir kere de yaptım bu sefer. Hiç mavi cümle yok. Mavi noktalı cümle yok birleştirecek. İnanıyorum ki o doğru. I believe that. İnanıyorum ki o doğru, haklı. İnanıyorum ki o haklıydı. She was right. Tense'lerle hiçbir sorunum yok. Gördüğünüz gibi istediğim zamanı kullanabiliyorum. We suppose that. Bu arada geri döneyim. I believe that she was right de diyebilirsiniz. İnanıyordum ki o haklı. O doğru. We suppose that, varsayıyoruz ki. Suppose'u biliyorsunuz niye? Bir önceki e, slide'de size gösterdim. İnşallah bileceksiniz. We suppose that she wasn't right. Biz varsayıyorduk, varsayalım ki o haklı değildi. Ne? Bu konu hakkında. Şu konu hakkında haklı olmadığını varsayalım. Do you believe that? Bakın bu da soru hali. İnanıyor musun ki she will come back? Geleceğine, geri geleceğine inanıyor musun? İnanmıyor, inanıyor musun ki geri gelecek? That nesne olarak kullanıldığı gibi özne olarak da kullanılabilir. Ama özne olarak kullanımını size farklı şekilde öğreteceğim. That he is very clever is obvious. Açık, e, çok zeki olduğu açıkça belli. Ama bunu biz şöyle kullanacağız. It's obvious that he is very clever. Çok açık ki çok zeki. Yine nesne olarak kullanacağız. Özne olarak kullanımı sevmiyorum. Öğrenmenize de gerek yok. Bir yerde görürseniz de şaşırmayın. That he doesn't eat much makes me sad. Çok yememesi beni üzüyor. Biz bunun yerine diyeceğiz ki beni üzüyor ki o çok yemiyor. It makes me sad that he doesn't eat much. Bu da nesne yerine özne olarak kullanımı.
Bazen de soru kelimelerini kullanırız that yerine. Mesela she confessed me. Nasıl olsa bunu ilk slide'dan biliyorsunuz ki itiraf etmek demek confess. She confessed me what she had done. Geçmiş zamanda bana itiraf etti ki confessed what she had done. Ne yapmıştı? Ne yapmış olduğunu bana itiraf etti. I don't know. Bilmiyorum ki why. Neden? Neden he is so sorry? Neden çok üzgün olduğunu bilmiyorum. I know when he will come. Biliyorum ki ne zaman gelecek. When he will come. Please tell me, lütfen bana söyle, who those men are. Bu adamlar kim? Bakın, who are those men soru şeklinde demiyoruz. Who those men are. They accepted where they were. Nerede olduklarını kabul ettiler. Suçlular mesela suç mahallinde. Bunların hepsinde nesne durumundayız farkındaysanız. Altını gri çizgide çizmişim mesela what she had done ve what she had done. She confessed me, bana itiraf etti. Neyi? What she had done. Nesne. Bazen de özne olur. What she said, ne dediği, is not my problem. Benim problemim değil. Onun ne dediği benim problemim değil. Burada da özne durumunda. Devam edelim. Whether ve if ile cümlecikler yapma. Bu e, aslında sizin bir şeyi sormanızın, sorgulamanızın yolu. I don't, I don't know if they will come with us. Olay ne? Nesne. Will come with us. Bizle gelmeleri. Kimin? Onların. I don't know if they will come with us. Bizimle gelecekler mi? Bilmiyorum. Eğer bizimle gelip gelmeyecekler anlamında. If ve whether aynı şeydir. Bakın bir alttaki cümlede aynı şeyi kullanıyorum. I don't know whether they will come with us. Bizimle gelip gelmeyeceklerini, eğer bizimle gelecekler mi, bizimle gelirler mi? Hep bütün anlamlar çıkartılabilir. Ben genelde gelip gelmeyeceklerini şeklinde çeviriyorum. I wonder if he won the match. Maçı kazandı mı merak ediyorum. Televizyondaymış maçı, tenis maçı birinin. Bitmiş. Sizin haberiniz yok. Ertesi gün olmuş. I wonder, merak etmek. If he won the match. Maçı kazandı mı? She wants to know, bilmek istiyor. If I am single or not. Bekar mıyım değil miyim? Bunu bilmek istiyor. He asked her, o ona sordu. If she was happy or not. Or not değil mi anlamına geliyor. She asked her if she was happy. Bu kadar olsa onun mutlu olup mutlu olduğunu sordu. Or not olmadığını, mutlu olup olmadığını sordu. Yine özne şeklinde örnek vereyim. Whether she loves me, beni sevmesi, özne bu. Is not my problem. Benim problemim değil. Sev, beni sevmesi benim problemim değil. Yani diyorsun ki ben sana aşığım, o kızın beni sevmesi benim problemim değil.
Ve kalıplara geldik. It's bir sıfat, that kalıbı çok güzel kullanacaksınız ve çok seveceksiniz. It's certain that, bakın certain bir sıfat. Mavi de yazdım. You don't love me. Beni sevmediğin çok açık. Çok bir şey. Çok keskin, belli. It's obvious that, bu da apaçık anlamına geliyor. We will win the match. Maçı kazanacağımız çok açık. It's pity that, yani kötü maalesef. It's pity that you won't come with us. Bizimle gelmemen çok kötü. It's important that, çok önemli. O önemli ki we should arrive on time. Doğru zamanda oraya ulaşmamız benim için önemli. Önemli. Önemli ki oraya doğru zamanda ulaşalım. Kalıp bu. Ve son olarak üç tane daha örnek yapayım ki ilk öğrettiğim slayttaki kelimeler aklınızda dursun. Bazen that'i kullanmayabilirsiniz. Konuşurken anlarlar. Ha bu arada minik bir bilgi. Ee, bu whether e, yazarken kullanılır, if konuşulurken kullanılır. Daha çok haberiniz olsun. Yoksa aynı şeyler. Ve geldik sonuna. I insist we should take the money. Şimdi ortağın birinden para alacak, almıyorsun. Sen ısrar ediyorsun ki bu parayı alalım. That'i kullanmayabilirsin zamanla, ağzına alıştıkça. I insist that we should take the money. Parayı almamız konusunda ısrar ettim. My mother recommends that, tavsiye ediyor. I should see the doctor. Doktora gitmemi tavsiye etti. My mother recommends I should see the doctor desen de hiç hata olmaz. I am sorry he should feel so bad. O kadar kötü hissetmesine ben de üzüldüm. I am sorry that he should feel so bad. Noun clause'lar nedir? Öğrendiniz. Çok işinize yarayacak. Ne olur bolca practice yapın. Yani bolca egzersiz yapın. Çünkü bunları kullanacağız.